Keskin nişancılar vurması çok zor olan bir hedefi hassas bir şekilde vurabilen eğitimli asker ya da polislerdir. Öyle bir eğitimden geçerler ki bir elin üzerindeki küçük bir elmayı bile vurabilecek kadar uzmanlaşırlar. Rüzgarın kaç yönünde estiğini, yer çekimini ve hava durumunun mermi üzerindeki etkisini hesaplayıp atışlarını buna göre yaparlar. Ve bu mermiler diğer silahların mermilerine göre oldukça ağırdır. Çünkü bu mermilerin içindeki barut oranı oldukça yüksektir. Ve bu mermiler girdikleri yeri rahatlıkla parçalayabilir. Keskin nişancılar genellikle özel görevlerde kullanılır. Eğer biri etkisiz hale getirilecekse ve tek atış hakkınız varsa bunu keskin nişancılar yapar. Bunun yanı sıra savaşlarda kritik rol oynayan keskin nişancılar tek başlarına yüzlerce kişiyi etkisiz hale getirebilir ve bunu görünmeden yapar. Birinin yüzlerce metre uzaklıktan onlarca kişiyi indirebilmesi ve bunu kimin yaptığını görememek endişe verici. Yazar John Hamilton bir yazısında Türkiye arazisi için burası keskin nişancılar için yapılmış bir ülke gibi demişti. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yıllarında Çanakkale Savaşı iki keskin nişancının düellosuna tanık olmuştu. Billy Sing ve Korkunç Abdül. Gelibolu'nun en kanlı çarpışmalara tanık olduğu yıllar. Türk askerleri kısıtlı imkanlarla vatanı kanının son damlasına kadar koruyordu. Karada ve denizde binlerce kişi savaşarak hayatını kaybediyordu. Ama bunun haricinde Türk askerleri hiç görmediği biri tarafından vurulmaya başladı. Karadaki gibi karşı karşıya değil, denizdeki gibi denizden değil. Adeta görünmeyen bir güç askerlerimizi tek tek indiriyordu. Sonrasında bunun bir keskin nişancı olduğu anlaşıldı. İsmi William Edward Sing'ti. Arkadaşları ise ona Billy Sing diyordu. Çinli bir baba ve İngiliz bir annenin oğluydu. Yaşadığı kasabada avcılık modaydı ve çocukluğundan beri avcılıkla ilgilenirdi. Daha ergen yaşlarında ülkesinde kanguru avlardı. yirmi sekiz yaşındayken ise Birinci Dünya Savaşı çıktı ve gönüllü olarak askerliğe kaydoldu. Silahlara olan yeteneği komutanlarının dikkatini çekmişti. Çok geçmeden Anzakların Gelibolu cephesine keskin nişancı olarak gönderildi. Gözcüsü ise Jack adında biriydi. Yüzlerce metre uzaklıkta kamufle olarak bir bir Türk askerlerini etkisiz hale getiriyordu. İşte Anzakların keskin nişancısı Billy Sing böyle nam salmıştı. Mevzilendiği yerde tüm gün boyunca bekler ve doğru an geldiğinde tetiğine basardı. Kimi kaynaklara göre yüz elli, kimi kaynaklara göre ise üç yüz Türk askerini tek başına öldürmüştü.
Kişisel anlamda Türk ordusuna en büyük zararı veren kişiydi Billy. Ve bu durumdan zevk aldığı kaynaklarca belirtilmekte. O insan avlamaktan keyif alan birisiydi. Hatta John Hamilton Gelibolu Sniper adlı kitabında Billy'nin çok sert ve acımasız bir adam olduğundan bahsediyor. Dürbünüyle yaralı bir Türk'ü tespit ettikten sonra o zavallıyı acısından kurtaracağım diyerek onu vurmuştu. Yaralı birini vurmak pek etik değil. Ve bu ona Gelibolu suikastçısı anlamına gelen The Assassins of Gelibolu lakabını kazandırdı. Kendi ordusu içinde nam salmıştı ve komutanlarının gözdesi olmuştu. Türk ordusu ise bu görünmez keskin nişancıdan yaka silkiyordu. Bu nişancıyı ortadan kaldırmanın planları yapılıyordu ve panzehir olarak bir keskin nişancı uygun görüldü. Billy'yi öldürmek için görevlendirilen Türk keskin nişancının adı Abdül'dü. Abdül hakkındaki kişisel bilgilerimiz oldukça az. Bir resmi, fotoğrafı, hangi şehirden ve kaç yaşında olduğu bilinmemekte. Fakat bilinen bir şey var ki Abdül oldukça zekiydi. Billy'nin yerini tespit etmek için dönemin şartlarına göre harika bir teknik geliştirdi. Türk cephesinden bir asker, keskin nişancı mermisiyle öldürüldüğü zaman cesedi inceler ve kurşunun giriş ve çıkış yerlerinden Billy'nin nerede olduğunu araştırırdı. Onların Billy'si ve bizim de artık bir Abdül'ümüz vardı. Abdül tek başına birçok düşman askeri etkisiz hale getirdi. Onlarca Anzak subayını tek başına haklayabiliyordu. Ve bunu yaptıkça Türk ordusunda moraller artar ve daha motivasyon bir şekilde savaşırlardı. Anzak safında ise Abdül korkulan bir haline gelmişti. Ve Anzaklar tarafından Abdül the Terrible lakabı takıldı ona. Yani Korkunç Abdül. Korkunç Abdül'ün devreye girmesi savaş içinde bir savaş meydana getirdi. Billy ve Abdül kıyasıya bir mücadeleye girdiler. Abdül Billy'nin peşinde, Billy ise Abdül'ün peşindeydi. Savaşa yön veren bu ikili birbirini ortadan kaldırarak avantaj sağlamak istiyordu. Ve bir gün Abdül bir konuma mevzilendi ve Billy'yi aramaya başladı. Şaka gibi gelebilir ama Abdül bir hafta boyunca mevzilendiği yerden ayrılmadı. Bir hafta boyunca Billy'yi aradı. Ve sonunda beklenen an geldi. Ve Abdül dürbününden Billy'nin ve yardımcısının yerini keşfetti. Rüzgarın yönünü, hava durumunu hesapladıktan sonra derin bir nefes aldı. Ve tetiğine dokundu. Kurşun önce Billy'nin yardımcısının çenesini parçalayarak Billy'nin sağ omzuna saplandı. Bir mermiyle iki kişiyi vurmuştu. Fakat onlar sadece yara alarak bu atıştan kurtulmuşlardı. Billy'nin yardımcısı artık iş görmeyeceği için Avustralya'ya gönderildi. Billy ise bir hafta tedavi edildikten sonra görevinin başına yeniden döndü. Ordu içerisinde eski karizmasını kaybeden Billy öfkeyle dolmuştu ve bir intikam almalıydı. Görevine döner dönmez Abdül'ü aramaya başladı.
Ve ikinci karşılaşma günü geldi çattı. Bir gözcü Abdül'ün yerini keşfettiğini heyecanlı bir şekilde Billy'ye bildirdi. Billy hemen nişanını aldı. O sırada hareketliliği fark eden Abdül de Billy'yi görmüştü. Bu iki keskin nişancı birbirini ilk defa görüyordu. Belki bu an bir saniye sürdü. Ama hayal edin, bu bir saniye onlar için nasıl geçmiş olabilirdi? Billy Abdül'den önce tetiğine bastı. Ve korkunç Abdül efsanesi böyle şehit oldu. Peki Billy Sing'e ne oldu dediğinizi duyar gibiyim. Evet, savaş içindeki savaşı Billy Sing kazansa da Anzaklar mağlubiyetle Çanakkale'yi terk etti. Ülkesine dönen Billy Sing madalyalar aldı. Ve sonrasında bir işçi olarak çalışmaya başladı. Oldukça fakir bir hayat sürdü. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk üçte ise tek başına hayatını kaybetti. Öldüğünde tek serveti Türk parasıyla yüz elli T L'ydi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanız bana oldukça fayda sağlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.